Selam arkadaşlar. Şimdi İDATA'ya gidiyoruz vize başvurusu için. Şu anda İstanbul'da Gayrettepe'deyim. Astoria AVM'de İDATA'ya geldim. Belgeleri vesaire teslim edeceğim. İçeride çekim yapmam yasak. Bu yüzden yani bütün belgeleri teslim ettikten sonra size detaylı anlatacağım. Şimdi İDATA'ya geldim. Başvuru merkezinin orada bir kafedeyim. Yaklaşık 10-15 dakika sonrasında pasaportumu vesaire teslim etmek için içeriye gideceğim. Öncesinde ufak bir bilgilendirme yapmak istedim. Başvuruyu tamamladıktan sonra yaklaşık 22 iş günü olarak bir bekleme süremiz. Tabii bu pandemiyle birlikte daha uzun da olabilir, daha kısa da olabilir. Tamamen yoğunluklarına ve pandemi süreciyle alakalı bir durum. Red yeme durumumuzda neden red yediğimizi açıklayan bir belge gönderiyorlar maddeler halinde. Bu maddeleri tamamlayarak Almanya Konsolosluğu'na bir itiraz dilekçesi verebiliyorsunuz. Bu süre içerisinde vize başvurunuz tekrar inceleniyor. Tabii ki de ret alma durumunuz yine var ya da olumlu sonuçlanma durumunuz var. Bu da ikinci bir seçenek olarak aklınızda bulunsun. Umarım ret yemeyiz tabii ki de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizi en son İDATA'da başvuru merkezine bırakmıştım. İDATA'da neler oldu biraz bunu konuşalım. İlk önce kalabalık yoktu aslında dışarıda. Öyle zannetmiştim ama içerisi gerçekten çok kalabalıkmış. Danışma tarzı bir yer karşılıyor. Randevunuz olduğu için isim soyisim veriyorsunuz. Daha sonrasında orada bir sıra numarası alıyorsunuz ve içeriye o şekilde giriyorsunuz. Sıra numarasından sonra içeride numaramatikler var. Sırasıyla yanan gişelere geçiyor. Benim numaram yandığında bir gişeye geçtim. Evraklarımı teslim ettim. Sırasıyla evraklarıma bakıldı vesaire. Daha sonrasında beni ödemeye yönlendirdiler. Ödemede şu şekilde söyleyeyim. 445 TL'lik bir ödeme yaptım TL olarak. Konsolosluk bedeli olarak 80 Euro. Koordinasyon olarak 351 TL. Kargo bedeli olarak da 94 TL gibi bir fiyat alıyorlar sizden. Biliyorsunuz pandemi sürecinde vesaire genel olarak pasaportunuz size kargo ile geliyor. Sonrasında ödemeyi yaptıktan sonra numaramın yandığı parmak izi okumaya geçtim. Fotoğrafım alındı, parmak izi tanımlandı vesaire, süreç burada bitti. Yani çok hızlı bitti diyebilirim. Bir 15-20 dakika içerisinde başvurum tamamlanmıştı. Genel bilgilerden bahsedeyim size. İDATA'nın kendi resmi sitesinde standart evraklar başlığı altında gerekli bütün evraklar sırasıyla bize verilmiş. İlk başta pasaport, daha sonrasında başvuru formu. Başvuru formu tamamen size kalmış bir şey. İsterseniz kendiniz doldurun, isterseniz İDATA'da görevli personeller tarafından doldurun. Onlarla birlikte de doldurabiliyorsunuz. Ama onun için ekstra bir ücret oluyor galiba. Ben kendim doldurmayı tercih ettim. Daha doğrusu nişanlımla birlikte doldurduk. O bana yardım etti. 6 aydan eski olmayan 35'e 45 milimetrelik bir fotoğraf istiyorlar. Biyometrik fotoğraf bir adet istiyorlar. Fotoğrafı orada da çektirebiliyorsunuz. Kendiniz dışarıda da çektirebiliyorsunuz ama bence dışarıda çektirmeniz daha iyi. Ben dışarıda çektirdim. Orada çektirilen, yani çektirenlere baktığımda gerçekten çok kötü kalitede.
Çok kötü fotoğraflardı. Sonuçta pasaportumuzda yer alacak. Neden kötü bir fotoğraf olsun, değil mi? Seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. 30 bin euro teminatlı bütün Schengen ülkelerinde geçen bir seyahat sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor bankanızdan. Ben bunu kendi çalıştığım bankadan yaptırdım. Seyahat tarihimden 2 gün önce başlayacak. Seyahat bitiş tarihinden 2 gün sonra bitecek. Konaklama belgeleriniz, rezervasyonlarınız, biletiniz vesaire bunları istiyorlar. Ben seyahatimi, yani otel rezervasyonumu Booking'den yaptırdığım için Booking'de otelimin adının yazdığı, seyahat tarihlerimin yazdığı ve aynı şekilde uçak biletimi dosyaya ekledim. Seyahat rezervasyonları olarak da. Banka hesap dökümü isteniyor sizden. Ben burada büyük bir hata yaptım. Sakın o hataya düşmeyin. 3 aylık bir hesap dökümü almanız gerekiyor. Ben vizeden 2 gün önce aldım. Yani bugün benim başvuru günümdü ve ben 2 gün cuma günü aldım. Pazartesi benim başvurum vardı. Cuma günü saat 4-4.30 gibi bankaya gitmiştim. İş çıkışında çok fena yağmur vardı. Bankadaki görevli müşteri temsilcim bana bütün imza yetkililerinin yağmurdan dolayı erken çıktıklarını ve banka hesap dökümünü veremeyeceğini söyledi. Farz ederseniz ki banka hesap dökümümün olması büyük bir sorun. Çünkü hani hesabımda ne kadar var, işte paramı ödeyebileceğimi kanıtlayamayacağım, eksik belgelerle başvuru yapacağım. Zaten eksik belgeyle başvuru demek yani direkt red demek, çünkü banka hesap dökümüm yok. Hiçbir izahı yok yani. Dedim çıkmamışlardır, mesai daha bitmedi, neden çıkıyorlar falan, orada birazcık modum düştü. Daha sonrasında çok şanslıyım ki bir kişi çıkmamış, tam çıkmak üzereymiş. Onun orada olduğunu öğrenince hemen benim evraklarım hazırlandı. Bu şekilde banka hesap dökümümü de almış oldum ama siz yine de son güne bırakmayın. Çalıştığınız kurumdan bir izin belgesi almanız gerekiyor. Şirketinizden temin edeceğiniz çalışma ve izin belgesi. Yaptığınız işe dair ne iş yapıyorsanız, kaç yılından bu yana orada çalışıyorsanız, hangi tarihler arasında izinde olacaksanız, ücretsiz izinde mi olacaksınız, yıllık izinde mi olacaksınız, seyahatinizdeki masrafları siz mi karşılayacaksınız, iş yeriniz mi karşılayacak? Benim çalıştığım tarihten bu yana görevimin yazdığı, bütün masrafları kendim karşılayacağım, seyahat tarihlerimin yazdığı bir izin yazısı yazıldı ve başhekimim imzaladığı kurum kaşesiyle birlikte bana tekrar teslim etti. Bunu da aynı şekilde ben dosyama ekledim. Daha sonra E-Devlet'ten 4A hizmet dökümünden alabileceğimiz SGK hizmet dökümü. Bunu da istiyorlar sizden. Okunaklı olması gerekiyor. QR kodun olması gerekiyor. Biliyorsunuz ki resmi yerlerde QR kod olmadan belge geçersiz sayılıyor.
Çalıştığınız iş yerinden muhasebeden talep edebileceğiniz SGK işe giriş bildirgeniz ve maaş bordronuzun olması gerekiyor. Maaş bordronuz son 3 aya ait kaşeli ve imzalı olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu zaten muhasebeye bu şekilde söylerseniz kendisi size yardımcı olacaktır. Eğer ki sigortalı çalışan değilseniz, çalıştığınız firmayla aranızdaki işi kanıtlayan bir belge, bir evrak, resmi bir kayıt, bunu sunmanız gerekiyor. Sigortalı değilseniz. Ek gelir belgeleri sunmanız gerekiyor. Tapu, araç ruhsatı, kira geliri, ek hesap dokümanları gibi gibi. Ben burada dolar hesabımı sundum. Nişanlımın ise kendi bankasından aldığı bir banka normal döküm vardı. 3 aylık ek gelir hesabında ise iki farklı belge sundu. Bir tanesi dolar hesabı, bir tanesi sterlin hesabıydı. Bu şekilde bunları da listenin en arkasına ek gelir olaraktan ekledi. Bizim belgelerimiz bu şekildeydi. Evrakların eksiksiz olmasına, tekrar tekrar kontrol etmeye bakıyor aslında bir yönden de. Dediğim gibi eksiksiz hazırladığımızda, istenilen belgeleri sunduğumuzda, hesabımızda yeterli para olduğunda bence red yemeyiz diye düşünüyorum. Tabii ki de şu an pandemi dönemindeyiz. Red yeme durumumuz da var. Hani red yersek zaten pandemi olacağını düşünüyorum. Benim vize başvuru sürecim bu şekildeydi. Başından sonuna bütün detaylarıyla sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım başarılı olabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa mutlaka yorumlar kısmına benimle paylaşın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.